Her zaman olduğu gibi bugün de yine N A S yüzdeyiz. Evet. N A S yüzdeyiz. N A S yüzdeyiz. N A S yüzde işlem aldık. Bekliyoruz. Son withdraw'dan sonra şunu silelim. Uzatalım şöyle. Ya olur mu? Olur. Niye olmasın? Şurada mesela aslında bizim, yani biz yanlış yapmışız ya. Şunu açsana, açsak ee, iyi olur. Şöyle alalım yukarı hatta. Binance kullanmıyoruz zaten. Sadece cüzdan olarak kullanıyoruz. Binance arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve zilin butonuna basmayı da unutmuyorsunuz. Merhabalar. Bugün yeni bir iki tane analiz yapacağız. İkisi de weekly olacak muhtemelen. Ondan sonra devam edeceğiz. Evet, British Pound U S Dollar ne demiştik? Sell demiştik değil mi biz buna? Olmuş zaten. Görüyorsunuz yani. Bizde herhangi bir dünkü videoda ne dedik? Sell dedik, sell. Bitti. Yani söylediğimi yapmanız yeterli. Sadece günlük video atacağım. Her sabah saat ondan itibaren videolar gelecek. Takip edersiniz. Bakın şuradan sell gireceğiz demiştik hatta hatırlıyorsanız. bir yirmi altı üç yüz seksenlerde, bir yirmi altı dört yüz, bir yirmi altı üç yüz seksen sekiz. Buradan sell gireceğiz demiştik. Hatta şuraya geldiğimizde sell geldi dedik ve sell gelmiş yani. Şu anda çıkılabilir işlemden. İsteyen çıkabilir ama devam edecek downtrend'de şu anda. Her neyse, sterlin doları konuşmuyoruz. Tekrar ne yapıyoruz? İlk başta U S dollar arkadaşlar açtık mı? Tamam, buraya geldiğimiz ne dedik? U S dollar buy demiş miydik? Demiştik. Ne olmuş? Buy olmuş. Neymiş? Atakan Baykal bu piyasada on beş yıldır var. Bilen bilir, bilmeyen bilmeyen sadece bu işleri iyi takip etmiyor demektir Türkiye'de. Türkiye'de ilk Forex, çapraz kur, Comex işlemleri yapan kişilerden biriyim. O yüzden respect bekliyorum yani. Bir şey değil, respect. Evet, E S M'ı kurmuşuz. Kıvanç'ın E S M'ını attık. Ne dedik? Dolar yükseliyor demiştik. Dolar yükseldi ve şu anda buy, dolar buy'dan çıktı arkadaşlar. Yani e, Nadaraya'nın üst Bollinger Bands'tır. Nadaraya Watson Bollinger Bands e, cinsinde bir indikatördür. Onu da söyleyelim. E, yani Bollinger Bands kullanmıyorsanız bunu kullanıyorsunuzdur. Bu da zaten e, hemen hemen fiyatlanmanın olduğu hareketi e, moving average olan kısmı gösteriyor.
Moving average değil, movement'ın olduğu average, ortalama hareketin olduğu kısmı gösteriyor. Şimdi e, burada üst kısma kadar e, yani Bollinger'ın yani Nadaraya'nın üstüne çarptı, aşağı inecek. Tabii ben dediğim gibi tekrar tekrar söylüyorum. Ben bunları sizin için gösteriyorum. Ben kesinlikle iki tane mum çubuğu bana yetiyor. Anlayan anladı. Şimdi <laughs> gelelim e, U S Dollar'ın time frame'i değiştireceğim. E, thirty minutes bakayım. thirty minutes'tan eğer evet bir sell hareketi gelmiş. Çok da önemli değil. O önemli değil. Bu yükselebilir. E, forty-five minutes çok bakmıyorum ama şimdi two hours'tan bakacağım. Buradan da güzel sonuçlar elde edebiliriz. Aslında genel olarak e, boğaların piyasaya, piyasada doy, doyduğunu söyleyebiliriz. Yani yavaş yavaş çekilebilir. Ayılar biraz daha bastırabilir. Burada da bir engulf'un aynısını burada da oluşturabilir yani. Ama şuradaki ivme çok yüksek. Yani şuradaki alış çok yüksek olduğu için bunun böyle kolay kolay inmesini beklemeyin. Daily time frame'e geçiyorum. Evet, en son zaten daily'de çalışmışız. Yani daily'de biraz daha devam edebilir. Yani şu an neutral. Ee, şu an neutral. Şu an işlem alınmaz. Şu an sell buy, şu an hiçbir şekilde sinyal vermeyeceğim. Bugün piyasada işlem alınmaz ama o yüzden ne yapabilirim? New Zealand şöyle egzotik bir çifte bakalım. Egzotik çiftlerden birine bakalım. Belki onlar da işlem alır. Dolar olmayan çiftlerden birine bakarız. Hmm, hangi çifti? Aslında Sterlin Kanada'da işlem açabiliriz bakın. Bakabiliriz. Sterlin Kanada'ya bakabiliriz yani. E, ola, olabilir mi? Olabilir. Niye olmasın? Sterlin Kanada, Sterlin Kanada. Aslında şöyle British Pound Kanada, evet burada. Kontrol edelim. Bu da konsolide şu anda aslında. Yani bu da konsolide sayılır yani. Ama uptrend devam. Yok, hayır değil. Divergence var mı diye bakacağım. Biraz şöyle küçültelim şurayı. Evsam'ı da açalım. Evet, bir divergence var mı? Var. Çok net sell yani. Evet, e, sell'i söyleyeyim size. Buradan bunun sell olduğunu nereden anladım? Ona aynı şekilde divergence baktım arkadaşım. İşte böyle uptrend'de, işte böyle downtrend'de. Sell yapın. E, bunu ne kadar bekleriz? Ya çok beklemezsiniz. Bu e, ben size take profit level da vereyim hemen. bir altmış üç yüz altmış, hemen onu da yazalım. Bakın ne kadar kolay. Millet yarım saat, kırk dakika, hatta bir buçuk saat ekran başında izliyorlar yani. Böyle bir şey yok. Stratejini çalıştırın. Risk, yani stop loss'unuzu koyun tabii eğer bakmayacaksanız. Herkesin trade anlayışı farklıdır. Bunu kapatabiliriz. Hmm. Tamam, kapattık.
Vazgeç. Evet, yani e, Great Britain Pound'la Kanada doları için sell işlemi şu günden itibaren alınabilir. Neyse, biz kendi işlemlerimize bakalım. Bu arada e, normalde kesinlikle kripto trading yapmıyorum ama contest hesabı olduğu için e, contest hesabı üzerinden işlem yaptığım için bu çok zorluyor kendini ama boşuna zorluyor. E, evet, saat tam ona itibariyle H bir açalım hemen. Ne oldu? H birden görelim olayın akışını. Arkadaşlar bu arada bakın işlemde olduğum için yani live, yani şu anda live paylaşıyorum sizinle. Bütün işlemleri buradan da görebiliyorsunuz. N A S yüz yapıyoruz. U S Tech Cash aslında N Q yirmi üç diye de geçiyor. Bu e, do, e, doların aslında bu şey U S Tech dediğimiz U S teknolojileri olarak yani uzatmasını onu daha sonra size ne aldığınızı bilin yani. Hani U S Tech Cash ben ne alıyorum? Kardeşim U S Tech Cash aynı BIST yüz, BIST otuz gibi düşün. Apple'ın, Amazon'un bütün hepsinin toplanmasını düşün. Bunun cash versiyonudur. Normalde N Q yirmi üç diye geçer. Cash olunca tabii biraz daha yüksek e, kar bırakıyor yani. Onu söyleyeyim. Her neyse ne demiştik? E, D kırkın da cash'i var bu arada. Al-, Alman ama hepsi yok herhalde. All and Boys diyelim bir. Evet, D kırkın da cash'i var. Onu da açabiliriz. Deutschland, Deutschland cash. Hmm, şunu şöyle yapalım. Ne yapacaktık? Unuttuk bak. O, o da, o da güzel ayı başladı. O da ayı başladı. Ama şurada bir bu gördüğünüz gibi gap bıraktı. Ya buradaki gap'i dolduracak yani. Bu <laughs> kaçınılmaz bir şey. Yani burada bekleyin falan değil. Buradaki gap'i dolduracak yani. Şuradaki gap. Kareyi şöyle oturtalım oraya. Evet. Burayı buraya bir return yapacak yani. O yüzden buradan yavaş yavaş martingale buy yapmaya başlayabilirsiniz isteyenler. İstemeyenler şeyi kovalayabilir. Ee, L kırk cash'te. Commodity analizi yapıyorum. Bakın Forex çiftlerine bugün analiz yapmıyoruz. Başta söyledim videonun başında. Forex çiftlerine analiz yapmıyoruz şu anda. Hatta bakın burada da çok net bir şekilde şurada gap var yani. Yani on altı iki yüzlü buraya da gelecek. Yani gap olan bölge es geçilemez yani. Öyle bir dünya yok. Bu çok uzun sürebilir. Tamam, çok da ya yıllar da sürebilir bu. Çok büyük zamanlar da alabilir ama e, eğer swap'ınız yoksa, İslami akontunuz varsa, yani İslamic akontlarda swap free oluyor. Varsa alın bekleyin. İşte bir tane hesap açın. Ufaktan on dolara yirmi dolara ateşleyin. Alın bekleyin kardeşim. Ufaktan martingale çok da fazla. Martingale yapmayın hatta aynı fiyattan alın. Düşük fiyattan da alabilirsiniz düştükçe. Alın. Take profitinizi koyun yatın. Alın take profitinizi koyun yatın.
Baktınız marjin mi bitiyor? At yirmi dolar da. Take profit'ini koy yat. bire beş yüz kaldıraçla çalışıyorsun. Yani yaklaşık e, bir sene olsa, bir sene sonra bile olsa, düşünsene sen her gün yirmi dolar, yirmi dolar, otuz dolar, kırk dolar atıyorsun. Bir türlü gelmiyor ki gelir yani. O kadar da abartmayalım. Yani bire beş yüz kaldıraçla çok güzel para yapıyor yani. Yani düşünün. Bakın arkadaşlar hep karlı işlemler yani. iki yüz altmış üç az önce yüz seksendi, şimdi iki yüz altmış altı oldu, görüyor musunuz? Volatil yani. Piyasa volatil. Volatil piyasada çalışacaksınız. Arkadaşınızı dinleyin. Evet, Kanada dolarına ne demiştik? Sell demiştik. Kanada dolarına ne yapacaktım? Ha, şimdi aklıma geldi. Telegram grubuma hemen bir tane ücretsiz ne yapıyorum? E, tabii ki sinyal paylaşıyorum. Kolay değil bu işler arkadaşlar. Yani herkesi de almıyorum. Yani Telegram grubunun gördüğünüz gibi reklamını yapmadım henüz. Euro dolar sell limit, T P open. Bunu hemen cevabını verelim. Bunu şöyle yapalım. Euro dolar sell limit. Arkadaşlar ee, close, close de diyebiliriz yani buna. Yani e, yanıtla diyelim şöyle. Set S L close some trades diyelim, tamam mı? Ee, set set stop loss e, set stop loss break even, değil mi? Even and wait to confirmation falan yazalım işte. Kapatmış olalım. Şimdi e, G B P C A D sinyalimiz Great Britain Pound, işte şöyle. Great Britain Pound, Kanada doları. Sell. Neden sell? Sell from where? Sell from where now? Sell from, hatta şuradan da bir yetmiş iki sıfır yirmi beş around da koyalım yani onu biz hatta. bir yetmiş iki sıfır yirmi beş değil mi? bir yetmiş iki sıfır yirmi beş. bir yetmiş bir şu anda yedi yüz kırk birlerde, bir yetmiş iki sıfır yirmi beş around olsun şöyle. Kaçtan ama kaça kadar şey yapalım onu biz. Kaça kadar? Yani sell'in yani bir, bir yetmiş bir sekiz yüze kadar işte oradan satmaya başlasınlar arkadaşım. bir nokta yetmiş bir sekiz yüze kadar satmaya, şunu siliyoruz. Satmaya başlasınlar around. Okay.
T P yine open. Open diyorum çünkü e, stop loss stop loss şunu open. Stop loss'u da yazalım. Hatta şunu düzelt, düzenli diyelim. Düzenli. S L de koyalım buna ya. S L hatta şurası olması lazım. Zaten gör, görür görmez tamam, benim için bitmiştir olay. Stop loss'u da işte bir önceki mum çubuğunun hemen üstüne koyabiliriz. bir yetmiş iki, iki yüz altmış altı, bir nokta yetmiş iki, iki yüz yetmiş diyelim buna da stop loss'umuza. Tamam işte. Stop loss'umuzu da açtık. İşte size Great Britain Pound Kanada doları sell. Hemen kendim de bu işlemi arkadaşlar burada açıyorum. Kısa bir video olsun. Uykum var. Ee, gece çok analiz yaptım. Gündüz biraz videodan sonra yatacağım, uyuyacağım. Evet, bayağı bir pullback oluşmuş. Ne oldu ya? M beşe girelim bakalım. Bring it back. Hmm. D kırk cash, bir saniye. Bakacağız. Video çok uzun olmayacak. Yani işte pullback yaptı. Reverse yapmış oldu. Ee, buna bir bakalım ya. Bu zaten yok, bulamazsın. N A S yüz yazalım biz. Yine aynı şekilde. N A S yüzü açalım. Dur ya. N A S yüz. Ne yaptın bakayım sen? Evet. Zaten doji var burada. Spike var ya arkadaşım. Burada zaten mezar taşı var ya. Resmen ölmüş bu ya. Ceset olmuş ya. Baksana şuraya. Yani bu ne olabilir ki buradan sonra artık baksana. Ya üç tane çok ciddi bir şey var. Bu eğer N A S yüz ise N A S yüzün daily'si bu mu ya? Baksana ya, biz buna sell diyoruz ama ya bu sell'den çıkmak gerizekalılık olur yani. Şu şuraya şunun güzelliğine bakar mısın? Burada net bir şekilde sell yani. Hatta ben bunun e, take profit'ini şurayı da fırlayıp aşağı ineceğini düşünüyorum yani. Ayıların öyle ciddi bir şekilde piyasaya müdahale edeceğini düşünüyorum. Yani divergence bile var ya. Divergence bile var arkadaşım, bakın. Hafif aşağıda şöyle değil mi? Gördüğünüz gibi. Divergence bile var. Sell için yani konuşuyoruz. Şöyle. Yeter yani bu size. Yani çok net. Bakmayın sezonun öyle olduğuna. Bu birazdan sekiz yüz yirmiler yirmileri bu on katına çıkar. Saat birde zaten bir iki gibi falan bunun yatırımcıları ortaya çıkar. Big Banks yoksa tabii. Big Banks de hemen o saatlerde çıkıyor. Her neyse, e, videomuzu atacağım şimdi. Bu kadar yeter mi? Bir yüz tek cash, e, bir N A S yüz verdim. Hatta N A S yüzün sell'ini de yazayım. N A S yüz sell.
T P Open Chart. Buna şey yapmayacağım ya. T P Open. Bu iki tane sinyal bugün yeter. Zaten V I P değiliz, bir şey değiliz yani. Alt topu topu on üç tane üyemiz var. Adam gibi adam üç tane, dört, üç dört tane de adam var içinde. Doğru dürüst. Yok yani, o yüzden gerek de yok. Open olsun. Ben akşam gelir düzeltirim. Yani bakın şöyle döndü zannedersiniz. Şimdi swingçiyiz ya biz. Şöyle döndü. Yukarı doğru devam ediyor gibi anlaşılıyor. Aslında birçok e, swingçi böyle bu şekilde devam ediyor sanar. Mesela biz boğa değiliz. Ben boğa da değilim, ayı da değilim. Ben atım kardeşim. Atlarım, alırım paramı, çıkarım yani hiç. Yani umurumda olmaz. Nal bırakırım yukarıda. İzlersin böyle grafikten görürsün benim nallarımı. Anca nallarımı toplarsın. Her neyse çok böyle şeyi sevmiyorum yani böyle tarz konuşmayı ama e, şu bir tane arkadaş var böyle işte artist artist muhabbet ediyor. Piyasada daha ben yok, ben varken yoktu yani öyle kişiler yani. Kimse yoktu yani. Biz varken piyasada kimse yoktu. Çıkmışlar. Şimdi işte anlatıyorlar. Yani işte çanak kulp anlatıyor, ne bileyim bir şey anlatıyor falan. <laughs> Her neyse bu kadar yeter arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, takip etmeyi unutmayın. Ben size bu kanalda bunları anlatmaya gel, bunları anlatmak için açmadım. Ben size e, hiçbir şey yapmadan para kazandıracağım. Hiçbir şey yapmayacaksınız. Bu kanalın amacı bu. Sabredip buraya kadar dinliyorsanız zaten bunu bilmeniz lazım. Yani hiçbir şey yapmayacaksınız. İşlemleri ben açacağım. Ee, siz sadece benim işlemlerimi kopyalayarak para kazanacaksınız. Ben size bunların linklerini tek tek atacağım. Şimdiden e, bekliyorum. Acaba yazacaklar mı? Yani ufak ufak işte ya işte biz de bu programa dahil olmak istiyoruz gibi yazanlar olursa bilmiyorum artık ne kadar e, samimiler, onu göreceğiz. Tamam mı arkadaşlar? Ondan sonra bakarız duruma. Şimdiden kendinize iyi bakın. Bakın hemen ne oldu? Toparladı, gördünüz mü? Yani işte panik trade'lerde şu vardır. Adam seksen dolar olur. Yani adam pat kapatır yani şurada. Şurada kapatır. Buraya biraz pullback yaptı. Ben size pullback olduğunu zaten söylemiştim. Her neyse bakın üç yüz dört yüz gidiyoruz. Neyse kendinize iyi bakın. Ee, kendinize iyi bakın. Haberleşiriz. Yarın yine bir video atacağım. Her gün bir video atacağım ya. Her gün bir video atacağım. Bakalım kimler meraklı, kimler ilgileniyor, kimler parayı seviyor. Tek tek görüşeceğiz herkesle. Videolarımızın geçmişinden bugününe kadar hepsini izleyip takip edebilirsiniz. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.